Vilâyet yani veli olmak, fena ve beka denilen iki nimete kavuşmak demektir. Fena ve bekaya kavuşmak bu yakini ele geçirmek içindir. Fena ne demek? Fani olmak. Allah'ta bütün isteklerini, bütün keyfiyetlerini, zevklerini Allah'a teslim etmek, Allah'a bırakmak, bırakmak, iradeni ve tercihlerinin tamamını Allah'a teslim etmek. Ya Rabbi, evet, nefsimin istediği bazı şeyler, bazı günahlar var bu dünyada. Bazı yasakları istiyorum ama ben irademi sana teslim ediyorum. Bunları işlememek için sana söz veriyorum. Sen ne diyorsan onu yapacağım. Çünkü ben ebedi yaşama iman ettim. Buna fena denir. Beka, baki olmak. E dünyadaki insanlar baki olmaz ki, hepsi ölecek. İradeni, isteklerini Allah'a teslim ettiğin zaman Allah sana daha dünyadayken öldüğünde, son nefesini verdiğinde ruhun kıyamete kadar özgür oluyor, serbest oluyor. Bütün gezegenler arasında, bütün galaksiler arasında, şu dünya denilen küçük gezegende, küçük alemde istediğin yere, istediğin saniye içinde gidebileceksin. Çok basit, çok hızlı bir şekilde. Bak, ruhun bekaya yöneldi. Allah'ta fena olmak, Allah'ta baki olmak. Fenâ-fillah, beka billah. Bu anlama gelir kardeşler. Yoksa bu yakini elde etmek içindir fena ve beka makamları. Yoksa fenâ-fillah ve beka billah diyerek Allah Teala ile birleşmek, hulul gibi şeyler anlamak ilhat ve zındıklıktır, dinden çıkmaktır. Bazı tarikat ehli diye kendisini nitelendiren insanlar var. Ben fenaya ve bekaya erdim diyorlar. Artık benden namaz düştü. Artık benden oruç ve zekat düştü. Ben zekat vermiyorum, oruç tutmuyorum. Çünkü ben artık Allah'a kavuştum diyorlar. Fenaya ve bekaya ermiş bir insandan namaz düşer mi? Muhammed Aleyhisselam'dan daha büyük fena ve beka ehli olabilir mi? Allah'a Peygamberimiz Aleyhisselam'dan daha yakın birisi olabilir mi? Muhammed Aleyhisselam en çok ibadeti yapan insan. İbadet benden düştü diyememiş. Ama sen bir tarikat ehlisin. Biz artık namaz kılmak zorunda değiliz. İhvanlarım, kardeşler, müjde olsun. Namaz bizden düştü. Bu nasıl bir tarikat ehlidir? Böyle sapıklık olur mu? Yine başka bir tarikat erbabı, Şiilikte bunlar var. Allah Ali'nin içine hulul etmiştir. Ali diye gördüğümüz kişi aslında Allah'tır. Haşa ve kella. Açık bir şirktir. Şiilik altmış ayrı mezhebe bölünmüştür. Vehhabi Selefiler kırk mezheptir. kırkı da birbirine kafir der. Şiilik ise altmış mezheptir. Hepsi birbirine kafir diye nitelendirir. En sapkını Şiilik mezhebinin en uç noktası Allah Ali'nin içine hulul etmiştir derler. Allah Teala bu sapkın insanlara hidayet versin kardeşler. Amin. İmam bunlardan bizi koruyor. Uzak tutmaya çalışıyor. Bu sapkın tarikatlardan, Kur'an ve sünnetten ayrılmış tarikatlardan uzak durun diyor.
Son paragraf. Evet. Tasavvuf yolunda ilerlerken Allah Teala'ya olan fazla aşk, sevgi sebebiyle sarhoşluk gibi bazı haller hasıl olur. Yani bir kişi nasıl içki içtiği zaman aklının bir kısmını kaybederse, sarhoşluk hali ortaya çıkarsa, nasıl ki ölüm döşeğinde aklının bir kısmını kaybederse, bilgiyi, çok basit bildiği bilgilerin birçoğunu konuşamıyor, söyleyemiyor, dili dönmüyor, konuşmayı unutuyor. Buna ölüm sarhoşluğu denir. Sekeratül mevt, ölüm sarhoşluğu. Allah'a aşık olan bir insan da çok zikretmekten, o aşk vecd hali ortaya çıktığında sarhoşluk haline gelir. Ve bazı cümleler söyler. Narkoz yemiş insanın kullandığı bazı cümleler. Narkoz yemiş adamla konuşuyor. Bazı sorular soruyor, saçma sapan cevaplar veriyor. Şu anda ayın üzerinde yürüyorum. Çok loş bir ortam. Aa, şurada karpuz satıyorlar. Ayın üzerinde karpuz satılır mı? Loş bir ortam mı? Narkozun etkisinde ya. Şu an neredesin diyor. Ayın üzerinde yürüyorum diyor. Ya hayal gücünde o anda ne varsa bilinçaltındaki bilgileri aktarıyor narkoz yemiş insan. O narkoz halindeki insan söylediği sözlerden mükellef değil. Küfür etse o anda günaha girmiş olmaz. İradesi dışında, sarhoşluk hali. Tasavvuf yolunda bir adam ilerlerken zikrin çokluğundan vecd haline girer, cezbe haline girer ve kendini kaybeder. O aşk hali çok başka bir haldir. Hayatımda iki defa o vecd halini yaşadım, kendimi kaybettim. Kabe'de oldu bir tanesi. Allah Teala Hazretleri onu bize nasip etsin, bir daha nasip etsin. Amin. Amin. Muhteşem bir haldi Kabe'yi gördüğümüzde. Ee, yakin, yakini, yani bildiğim bilgilerin gerçek olduğunu yakinen hissetme. Kesin olarak iman ediyorsun ki ben bu kadar kitap okudum, bu kadar ilim tahsil ettim, bu kadar hocayla oturdum kalktım, bilgiler öğrendim. Kesin olarak iman ettiğim ahiret, melekler, cennet, cehennem bu var. Buna yakinen iman ediyorsun. Buna vecd hali denir. Aşk hali. Rabbim hepimize nasip etsin kardeşler. Amin.